Merhaba, SPK 16 Ocak 2025 akşamı itibariyle 3 halka arza onay vermişti. Bu halka arzlar arasında Dünya Varlık Yönetim AŞ, Destek Finans Faktoring AŞ, Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ bulunuyor. Peki Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'nin mevcut sermayesi 230 milyon, yeni sermayesi 273 milyon olacak. Peki bedelli sermaye arttırımı, mevcut pay satışı ve satış fiyatı ne olacak? Bedelli sermaye arttırımı 43 milyon, mevcut pay satışı 14 milyon 330 bin ve satış fiyatı 35 lira olacak. Mopaş'ın hakkımızda kısmına bakalım. Mopaş, İstanbul Bayrampaşa'da 3 tane market ve Rami'de toptan mağaza işletmeleriyle hizmete başlayan Mopaş ortakları 1996'da 3 küçük marketi devrederek Moda'da ilk Mopaş mağazasını açtı. Onursal Başkanımız Sayın Fazıl Narman önderliğinde 10 ortak tarafından kurulan bir aile şirketi olan Mopaş, o dönemde ilk iki mağazaları olan Moda ve Hasanpaşa'yı açma aşamasındayken bu iki mağazanın isminden yapılan bir aranjmanla marketlere Mopaş ismini vererek bugünün Mopaş süpermarketlerine ilk adımını atmış oldu. 24. yılını yaşadığımız Mopaş olarak şu an İstanbul ve Kocaeli'nin önde gelen perakende zincirlerinden birisi olmanın gururunu yaşamaktayız. Bu gurur ile 100'ün üzerinde mağazamız ve 3000'e yakın çalışanımız sayesinde yıllık Türkiye'nin yarı nüfusunu hizmet ve kalite sunmaya çalışan bir operasyonu yürütmekteyiz. İnsani ve insani değerleri temel alarak hizmet veren Mopaş, bu özverili yaklaşımının karşılığını mutlu müşteriler kazanarak ve sektörde öncü konumuna gelerek aldı. Mopaş olarak perakende sektörünün yanı sıra Bahçeli Evler Toplu Konut Projesi, süt üretim tesisleri, jeotermal sera tesisleri ve lojistik üssü ile tüketicilerine daha kaliteli ve rekabet edilebilir ürünler sunarak hizmet vermekte. Bu doğrultuda 180 bin metrekarenin üzerinde ve 130 bağımsız bölümden oluşan ticari inşaat alanı, depo, fabrika ve market alanı olarak kullanılmakta. Şirket bilgilerine bakacak olursak, Mopaş kurulduğu 1996 yılından bugüne geçen 28 yıllık ticari hayatında geniş aile bireyleri olan ortakları arasındaki karşılıklı anlayış ve kurumsal yapının oluşturduğu yönetsel tecrübe ve ticari öngörüler sayesinde sürekli gelişim göstermiştir. Tüm şirket ortaklarının şirkette faal görevleri olmamasına rağmen Görev alan ortaklar kendi uzmanlık alanlarındaki tecrübesini şirketin gelecek stratejileri için kullanmaktadır. Şirketin yönetim kadrosu uzun yıllar şirketin birçok departmanında çalışmış, birimler arası işleyiş hakkında deneyim kazanmış uzman ekipler tarafından oluşmaktadır. Şirketin Aralık 2024 tarihi itibariyle farklı boyutlarda market konseptine sahip 250 metrekareden 2000 metrekareye kadar 125 adet satış mağazası bulunmakta. Fiziki mağazaların yanında ayrıca şirket e-ticaret satış kanalındaki faaliyetleri kapsamında mopaş.com.tr adlı internet sitesi ve Mopas adlı mobil uygulaması başta olmak üzere üçüncü taraf e-ticaret platformları üzerinden de satış işlemlerini gerçekleştirmekte. Şirketin tüm fiziki satış mağazaları İstanbul ve Kocaeli'nin ilçelerinde hizmet vermekte. Şirketin tüm faaliyetlerini gerçekleştirmek adına Aralık 2024 tarihi itibariyle 3500'e yakın çalışan sayısı, 76.495 metrekare satış alanı ve yaklaşık 32.500 metrekare mağaza depo alanı bulunmakta. Şirket operasyonları kapsamında bir genel müdürlük ve bir merkez depoya ek olarak 3 adet dağıtım merkezine sahiptir. Bu dağıtım merkezleri toplamda 30.000 metrekarelik bir depo alanını içermektedir. Şirketin kendi bünyesinde ve bağlı ortaklıkları üzerinden yürütmüş olduğu üretim faaliyetleri kapsamında Manisa ili Salihli ilçesinde 137.000 metrekare topraksız jeotermal kaynaklı örtü altı modern seracılık tesisi ve Tekirdağ ili Hayrabolu ilçesi OSB'de 6023 metrekare kapalı alana sahip süt işleme tesisi bulunmaktadır. Şirket operasyonları sebebiyle tüketilen enerjinin kendi bünyesinde ve bağlı ortaklıkları üzerinden üretilmesi adına Tokat ili Artova ilçesinde toplam 2,5 megawatt güneş enerjisi santrali tesisi yatırımı tamamlanmış olup kesin kabul anlaşması yapılmak için idari süreç devam etmektedir. Tokat ili Niksar ilçesinde ise 5,03 megawatt güneş enerjisi santrali kurulmak üzere çağrı mektubu onaylanmış olup bu tesisin tüm yatırımları tamamlanarak 2024 yılı içerisinde faaliyete alınması planlanmaktadır şeklinde. MOPAŞ'ın sahip olduğu sertifikalardan bir tanesi de İyi Tarım. İyi Tarım sertifikasına sahip Mopaş Market'in finansal durum tablosuna bakalım. 2021 yıl sonu itibariyle duran varlıklar 1 milyar 522 milyon lira. 2023 yıl sonu itibariyle ise 1 milyar 889 milyon olmuş.
Kısa vadeli yükümlülükler 1 milyar 237 milyondan 1 milyar 347 milyona yükselmiş. Bunun yanında toplam varlıklar yönüyle incelediğimizde ise 2 milyar 980 milyon 2021 yıl sonu itibariyle, 2023 yıl sonu itibariyle ise 3 milyar 559 milyon toplam varlık bulunuyor. Uzun vadeli yükümlülükler ise 664 milyon liradan 909 milyon liraya yükselmiş. Öz kaynaklar 1 milyar 78 milyonken 2023 yıl sonu itibariyle 1 milyar 303 milyon lira. Net dönem karı 2021 yıl sonundaki bilançoda 60 milyon, 2023 yıl sonundaki bilançoda ise 381 milyon. Geçmiş yıllar kar ve zararlarına bakacak olursak 2021 yıl sonu itibariyle 494 milyon lira, 2023 yıl sonu itibariyle ise 270 milyon lira şeklinde gerçekleşmiş. MOPAŞ'ın gelir tablosuna baktığımızda ise brüt kar 2021 yıl sonu itibariyle 1 milyar 127 milyonken 2023 yıl sonu itibariyle 2 milyar 102 milyon lira. Esas faaliyet zarar olarak açıklanmış 2021 yıl sonunda 78 milyon lira. 2023 yıl sonunda ise 168 milyonluk bir esas faaliyet karı bulunuyor. Finansman geliri gideri öncesi faaliyet karına baktığımızda ise 72 milyonluk zarar bulunuyor 2021 yıl sonu itibariyle. 2023 yıl sonunda ise 179 milyonluk bir kar görünüyor. Sürdürülen faaliyetler dönem karında ise 81 milyon kar görünüyor 2021 yıl sonu itibariyle. 2023 yıl sonunda ise 396 milyon lira olmuş durumda. Peki Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin fon kullanım raporunda neler geçiyor? Şirket 2,5 milyar lira olan kayıtlı sermaye tavanı içerisinde 230 milyon lira olan çıkarılmış sermayesinin mevcut ortaklarının rüçhan haklarının kısıtlanarak tamamen nakden olmak üzere 43 milyon lira tutarında arttırılarak 273 milyon liraya çıkartılması ile ilgili olarak ihraç edilecek 43 milyon liralık nominal değerli olmak üzere değeri 1 lira nominal değerli 43 milyon adet B grubu hamiline yazılı imtiyazsız pay karşılığı halka arz kapsamında elde edilecek kaynakları halka arz maliyetleri düşüldükten sonra kalan kısmının %40 ila 45'inin yeni mağaza yatırımlarında, %15 ila %20'sinin güneş enerjisi santrali yatırımlarında, %15'inin tarımsal yatırımlarda, %15'inin işletme sermayesinin güçlendirilmesinde, %10'unun e-ticaret ve teknoloji yatırımlarında kullanılmasına ihtiyaç duyulması halinde yukarıda ifade edilen fon kullanım kalemleri arasında %10 kadar geçiş yapabilmesine katılanların oy birliğiyle karar verilmiştir şeklinde. Peki bu fon kullanım raporundaki kalemlerin detayları neler? 1. Yeni mağaza yatırımları.
Şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin %40 ila 45'lik kısmını yeni mağazalar açma stratejisi çerçevesinde kullanmayı planlamaktadır. Halka arzdan sağlanan kaynak ile yeni mağaza yatırımları için gerekli sermaye temin edilerek şirketin organik büyümesi yanında diğer sektör oyuncularının veya mağazalarının bünyeye katılarak inorganik şekilde büyümek hedeflenmektedir. Bu strateji gelir artışı başta olmak üzere şirketin pazar ağını genişletmeyi, müşteri tabanını arttırmayı ve marka bilinirliğini güçlendirmeyi hedeflemektedir. 2. Güneş enerjisi santrali yatırımları. Enerji maliyetleri şirketin maliyetleri içinde önemli bir yere sahiptir. İşbu rapor tarihi itibariyle şirket faaliyetleri çerçevesinde harcamış olduğu enerjinin tüketiminin %15'ine karşılık gelen toplam 2,5 megawattlık kısmını mülk ve işletme sahibi olduğu Tokat ili Artova ilçesinde bulunan güneş enerjisi santralleri üzerinden karşılamak adına yatırımlarını tamamlamış olup elektrik üretimine başlanmıştır. Söz konusu yatırıma ek olarak şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin %15 ila %20'lik kısmını 33 yıllığına arsa kiralaması yaptığı ve çağrı mektubu onaylanan Tokat ili Niksar ilçesinde bulunan 5,03 megawattlık lisanssız güneş enerjisi santralinin kurulması için kullanmayı planlamaktadır. Bu yatırım stratejisi şirketin sürdürülebilir ve çevre dostu enerji kaynaklarına olan bağlılığını göstermekte olup şirketin enerji maliyetlerinin uzun vadede düşürülmesi hedeflenmektedir. Yeni güneş enerjisi santrali yatırımı şirketin karbon ayak izini azaltmasına ve enerji verimliliğini arttırmasına yardımcı olacak. Bu da hem çevresel sorumluluklarını yerine getirmesine hem de operasyon maliyetlerini optimize etmesine katkıda bulunacaktır. 3. Tarımsal yatırımlar. Şirket halihazırda kendisi ve bağlı ortaklığı Seçkin Seracılık Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ tarafından işletilen ve salkım domates yetiştiriciliği yapılan 137 bin metrekare kapalı sera alanında tarım faaliyetleri yürütmektedir. Şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin %15'lik kısmını yeni tarım yatırımlarına yönlendirme stratejisini benimsemiştir. Bu strateji mevcut tarım kapasitesini genişletmeyi ve tarım operasyonlarının verimliliğini arttırarak şirketin İstanbul ve Kocaeli illerindeki mağazalarını salkım domates yanında farklı ürün çeşitlerini ve daha yüksek hacimli sebze meyve tedarikini karşılamayı hedeflemektedir. Bu yeni yatırımlar sayesinde şirket sebze meyve satış kategorisindeki kendi üretiminde olan ürün çeşitliliğini arttırabilir ve taze ürün tedarik zincirini daha da güçlendirebilir. Bu adımın şirketin sürdürülebilir tarım uygulamalarına olan bağlılığını arttırırken uzun vadeli büyüme hedeflerine ulaşmasında da önemli bir rol oynayacağı düşünülmektedir. Şirketin bağlı ortaklıkların iş bu kalemde açıklanan tarımsal yatırım faaliyetleri kapsamında şirket tarafından ilgili bağlı ortaklara aktarılacak kaynaklar, ilgili bağlı ortaklıklara borç verilmesi veya bağlı ortaklıkların yapacağı sermaye artırımlarına katılım sağlanması suretiyle gerçekleştirilecektir. 4. İşletme sermayesinin güçlendirilmesi.
Şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin %15'lik kısmını işletme sermayesinin güçlendirilmesi için kullanmayı planlamaktadır. Bu strateji, tedarikçilerle yapılan anlaşmalar kapsamında ön ödemeler yaparak daha yüksek iskonto oranlarından faydalanmayı hedeflemektedir. Bu yaklaşım, şirketin finansal tablolarına olumlu yansıyacak ve nakit akışını optimize ederek operasyonel maliyetleri düşürecektir. Ayrıca bu strateji tedarik zinciri verimliliğini arttırarak ve tedarikçi ilişkilerini güçlendirerek şirketin pazardaki rekabetçi konumunu daha da sağlamlaştıracaktır. Bu şekilde şirket sadece kısa vadeli likidite ihtiyaçlarını karşılamakla kalmayıp uzun vadeli finansal sürdürülebilirliğini de güçlendirecektir. Şirketin bağlı ortaklıkların işletme sermayesinin güçlendirilmesi kapsamında şirket tarafından ilgili bağlı ortaklıklara aktarılacak kaynaklar, ilgili bağlı ortaklıklara borç verilmesi veya bağlı ortaklıkların yapacağı sermaye artırımlarına katılım sağlanması suretiyle gerçekleştirecektir. 5. E-ticaret ve teknoloji yatırımları. Şirket halka arzdan elde edeceği net gelirin %10'luk kısmını e-ticaret kanalı ve teknoloji yatırımlarına yönlendirmeyi planlamaktadır. Bu strateji mevcut bilgi teknolojileri altyapısını güçlendirmeyi, e-ticaret platformlarını ve e-ticaret operasyonları için lojistik araç yatırımını da içerecek şekilde genişletmeyi amaçlamaktadır. Özellikle mopaş.com.tr web sitesi ve mobil uygulamasının kapasitesini arttırarak müşteri deneyimini iyileştirmek ve satış hacmini genişletmek hedeflenmektedir. Bu yatırımlar şirketin online pazardaki rekabet gücünü arttırırken teknolojik yenilikleri entegre ederek operasyonel verimliliği de yükseltecektir. Bu stratejiyle şirketin e-ticaret alanındaki büyümesini sürdürmek amaçlanmaktadır. Şirketin bağlı ortaklıklarının iş bu kalemde açıklanan e-ticaret ve teknoloji yatırımları kapsamında şirket tarafından ilgili bağlı ortaklara aktarılacak kaynaklar, ilgili bağlı ortaklıklara borç verilmesi veya bağlı ortakların yapacağı sermaye yatırımlarına katılım sağlanması suretiyle gerçekleştirilecektir. Şirket halka arzdan elde edilecek net geliri yukarıda izah edilen şekilde kullanmaya ihtiyacı olmadığı veya kullanamadığı ölçüde şirket menfaatlerini gözeterek fon kullanım alanları arasında %10 kadar geçiş yapabilecektir şeklinde. Peki daha önce MOPAŞ ile ilgili çıkan haberler nelerdi? Onlara kısaca bakalım. MOPAŞ, Endüstri 4.0'a Microsoft Azure ile hazır haberi bulunuyor. 19 Haziran 2018 tarihli. Yurt genelinde 105 mağazası ve 3000 çalışanı ile 50 milyon müşteriye hizmet veren MOPAŞ Marketler Zinciri, Microsoft ile yaptığı işbirliğiyle Endüstri 4.0'a geçiş yaptı. Endüstri 4.0, bulut bilişim, yapay zeka ve nesnelerin interneti teknolojileriyle hayata geçirilen yeniliklerle kol kola yürüyen tüm sektörler için heyecan verici bir dönemi işaret ediyor. Yurt genelinde 105 mağazası ve 3000 çalışanı ile 50 milyon müşteriye hizmet veren MOPAŞ Marketler Zinciri, Microsoft ile yaptığı işbirliğiyle Endüstri 4.0 alanında yaptığı atılımlarla müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılamaya devam ediyor. Yusuf Akbaş imzalı Donanım Haber haberi. Bir diğer haber ise Mopaş Marketçilik Güneş Enerjisi Santrali projesi ile ilgili ÇED süreci başladı şeklinde 8 Şubat 2023'ten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Çevresel Etki Değerlendirmesi İzin ve Denetim Genel Müdürlüğü web sitesinde yayınlanan ilanda şu bilgilere yer verdi. Tokat ili Niksar ilçesi Şeyhler Köyü 155 ada 58 parsel mevkiindeki Mopaş Marketçilik Gıda Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi tarafından yapılması planlanan Güneş Enerjisi Santrali projesi ile ilgili olarak Tokat Valiliğine sunulan PTD dosyası Çevresel Etki Değerlendirmesi Yönetmeliğinin 16. maddesi doğrultusunda incelenmiş ve projeye ilişkin ÇED süreci başlamıştır. İlgililere ve kamuoyuna duyurulur şeklinde. Bir diğeri Franchise Market Türkiye'de yayınlanan 26 Kasım 2024 tarihli haber. Mopaş geçtiğimiz günlerde İstanbul Kartal'da Atalar 3 mağazasını hizmete açarak şube sayısını 125'e yükseltti şeklinde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.